Günaydın canlarım. Günaydın. Kolay gelsin hepinize.
Hocam ben kestim, size söylüyorum.
Yanlar mı istiyorsun?
Evet, yerlerini bilmiyorum.
Tamam.
Ondan sonra koydum.
Prova yapacağız tabii ki.
Evet, evet.
Tamam.
Bunu kendisine beyaz diktiğim için.
Tamam. Değiştirdim. Tamam. Yavaş yavaş.
Alsan
Yakasını açalım. Yapıştırsın o zaman. Şöyle filet olacak. Tamam. Kapatıyor zaten oraya kadar. Şöyle bir iğne teli alıyoruz. Sonra giyeceğiz, bakacağız. Ben Adıyaman Gölbaşı doğumluyum. Eşim Hataylı. Ee, biz yedi yıldır zaten Hatay'da yaşıyorduk. Orada yakalandık depreme. Eşim askerde, emekli olduktan sonra yerleştik memleketimize Hatay'a. Ondan sonra bu facia olayı yaşadık. on beş tatilin yine son günüydü. Ee, sabaha kalkacaktık, herkes okuluna, işime gidecektim. Yine halk eğitimde çalışıyordum ben, devam ediyordum. Bu olayı yaşadık saat dörtte. Yani ufak bir e, sarsıntıyla uyandık, duracak zannettik biz. Şimdi durur, şimdi durur ama çok şiddetli bir şekilde oldu. Yıkımlar başladı. Yani o olayı yaşadık, anlatıyorum şu anda ama e, yani konuştukça o psikolojiyi tekrar yaşıyorum. Üzüntü duyuyorum tabii ki. Unutmayacağız, unutamayız o anı. İstanbul'a geldik depremden sonra. Oğlum orada ikametgah ediyordu. Bekar oğlum. Evine getirdi bizi. Bir ay kadar kaldık yanında. Başka arkadaşlarıyla ev ortamında oldukları için onlara rahatsızlık etmemek adına kendi hayatımızı kurmaya karar verdik. Bir ev tutalım dedik. Yani sonuçta hiç eşya falan getiremedik. Alamadık eşyalarımızı falan. Ee, İstanbul'da kalamadık. Eşim istemedi İstanbul'da kalmayı. Ee, Edirne'de daha önce biz on beş yıl önce dört yıl kaldığımız için biliyorduk burayı. Çok da sevdim Edirne'yi. Oradaki eşim dostum vardı. Onlar da onlar yanına gidelim umuduyla. Geldik burada eşyalı bir ev tuttuk kiralık. Boş boş kal nereye kadar? Yaşandı bitti her şey. Bir hayat kurmak zorundaydık. Yeni bir hayata başlayacaktık.
Yani her şeyin elimizden gittiğini anladık, onun farkındaydık zaten. Ev yok, eşya yok, anılar yok, hatıralar yok. Sadece üzerimizdeki kıyafetler var. Sadece bir de çocuklarım yanımda. Onları kaybetmeme adına çok şükrettim Allah'ıma. Çok şükürler, çok kayıplar duyduktan sonra onların sağlığı için dualar ettim, hala ediyorum. Bir hayat başlayacaktık. Sonra üç ay geçtikten sonra ben halk eğitimin tekrar kapısını çaldım. Halk eğitimin. Çok teşekkür ediyorum. Hepsi de kucak açtılar. Hemen görevimi verdiler bana. O günlerime de iki yıldır da çalışıyorum halk eğitim üyesinde usta öğretici olarak. Herkesten çok memnunum. Bu sodam da kucak açtı bana. Çok iyiler. Valilerimiz, milli eğitim müdürlerimiz hepsi de kucak açtılar. Çok teşekkür ediyorum hepsine. Kursiyerlerimle çok güzel kaynaştık. Onlar beni çok sevdi, ben onları çok sevdim. Bu şekilde çalışarak atlatmaya çalışıyorum. Şu tepe noktasından başlıyoruz. Sonra bu kalıbımıza bakalım. elli dört mü? Evet. Kol boyunu dikiş payı için beş santim fazla tam bunun etrafını çiziyoruz. Şu şekil işaretimizi alıyoruz.
Yaklaşık iki yıldır buraya devam ediyorum. Ee, bu son dönemde Lütfiye hocamızla tanıştık. Ee, ve daha sonra depremzede olduğunu öğrendik Lütfiye hocamızın. Ee, tabii ki biz de çok e, birlikte duygu dolu anlar yaşadık. Hala da yaşıyoruz. Zaman zaman bize oradaki evini anlatıyor. Balkonunu anlatıyor, çiçeklerini anlatıyor. E, duygularını bizimle paylaşıyor ve biz de onunla birlikte ağlıyoruz, onunla birlikte gülüyoruz. E, işte biraz, biraz olsun derman olmaya çalışıyoruz ona. Moral olmaya çalışıyoruz. Ona her konuda çok teşekkür ediyoruz ve onu o kadar çok seviyoruz ki e, kardeş gibiyiz aynı zamanda. Bu arada çok da güzel şeyler öğrendik Lütfiye hocamın ve diğer hocalarımın da sayesinde. İstediğimiz her şeyi dikebiliyoruz. Çocuklarımız için çok faydalı olduk. Çocuklarımıza çok neşeli, çok eğlenceli şeyler yapıyoruz, dikiyoruz. Ee, sanırım depremden sonraki yaşadığı olaylardan sonra da e, paylaşmanın çok önemli olduğunu daha çok vurgular her zaman. Ama tabii ki o ve onun gibi diğer vatandaşların da yaşadıkları hiç kolay şeyler değil. Umarım bir daha yaşanmaz.
Şöyle yan taktığımızda aynen tel böyle dikebiliriz. Hiçbir şey olmaz. Sanayi makinesi olduğu için bunun üzerinden gidebiliyoruz.
Buraya dikiş kursuna geldim. Çok mutluyum. Hocamızı çok seviyoruz. Hocamız çok şeyler öğrettiriyor bize. Her şeyi öğreniyoruz ondan. Onun derdine ortak olmak istiyoruz. Bazen gülüyoruz, bazen ağlıyoruz. Ama yine birbirimize sarılıp çok mutlu günlerimiz oluyor.
Yani bir hayatımız var bizim orada. Eşim, dostum, arkadaşlarım.
Evi yeni mi almıştın?
Yeni almıştım. Yedi yıl olmuştu.
Taksitleri devam ediyor mu?
İki ay önce taksit bitti.